Sizce günümüzde hala putlara tapan insanlar var mıdır?
Evet, selamun aleyküm sevgili abilerim, kardeşlerim. Rabbimize hamdolsun, Afrika'ya geldim. Afrika'da maalesef putperestlerin olduğu çok bölge var. Ya ehlel kariye, nahnu ci'na ileykum linubelligakum el İslam'e ve netekellemu ma'akum anillahi azze ve celle.
To kaga de la nogum bipa bipa chen chen sabo ase bipa.
Evet sevgili kardeşlerim, Rabbimize hamdolsun. Yarım saatlik bir sohbetin neticesinde Allah'a hamdolsun. Bu köyde İslam'ı kabul etti. Rabbimize hamdolsun. Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah.
Evet, vardılar ve artık Müslüman oldular.